With me, I'm not far behind. I know that I can.
Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan hepinize merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Dilerseniz lafı çok fazla uzatmadan videomuza geçelim. Böyle çarşıya gitmek için geldim ama önce bir pazarımıza bakalım. Biraz paramız vardı. Yani satış yapmıştık, güzel. Kırmızı kurt ruhlara gitmemiş. Bunları bir eme düşürürüm. Şöyle 86,5 emlik bir satışımız olmuş. Onu da üzerimize aldık. Bu parayla biraz zırh bakacağım kendime, ölümcül olur. Özellikle ejderha plaka zırh istiyorum. Yani onları beğeniyorum, görünümünü baya. Daha önce ölümcül çok kullandım. O yüzden bir bakalım ölümcüllere, ejderha tanrısı plakalara. Fiyatları ne durumda? Tüm zırhlara, aslanlara, kaplanlara bir bakayım. Fiyatı ne durumda? Kendimize şöyle güzel bir zırh alıp artık bunu bırakmak istiyorum. Bunu düşük levelde kullanırız. Şöyle arkadaşlar iki tane zırh buldum. Ölümcül plaka. Diğerlerine baktım. Ejderha plaka çok yoktu. Sonra altın taşla ejderha tanrısı da çok pahalıydı. O yüzden şunlara baktım. Ben aslında STR'li istiyordum. HP'si de var. 15 ateş, %3 SP, %3 HP ile absorbesi var ama 6 10 70 M. Ben bunun daha defansı sağlam olanını 3 won 70 M'e buldum. Onu da göstereyim size. Hemen hızlıca. Şöyle arkadaşlar 3 won 88 M'miş. Yani hemen hemen aralarında hem tam olarak 3 won var diyelim. Yani 3 won içinde ben gidip onu almam. Bu zırh da çok sağlam. Bakın yakın dövüş vuruşlarını yansıtma şansı %6. Max HP 2000, %5 hasar. HP ile absorbe %10 hasar. SP ile absorbe ateş direnci 15. Bence çok sağlam defansif bir zırh. Bu çok güzel. Biz bunun 6-7'sini de ekleriz. Yani bence bu güzel bir zırh. Ya çıkarırken de biz yine bunu 4 won'dan bence satarız. Yani STR istiyordum ama STR'li için de 3 won vermem. Ayrıca bunun HP'si falan daha yüksek. Yani defans dirençleri çok daha iyi. Bunu alırsak bayağı sağlam oluruz. Ben şimdi Yang'ımı won'a çevireyim. Ondan sonra gelelim zırhımızı alalım. Böyle bozdurdum geldim. Zırhımızın üzerine geldik. 3 won 88 M, yanlış almayalım o Hydra sandıklarından sonra çok daha dikkatli oluyorum. Böyle 10 kere falan kontrol ediyorum. Yakın dövüş vuruşlarını yansıtma şansı 6. Şimdi dediğim gibi artık çok daha dikkatliyim. Aynen bunu alacağız şöyle. Evet. Satın al dedim. 3 won 88 M. Hayırlı uğurlu olsun, yeni zırhımızı da aldık buradan. Güzel, doğruyu aldık. Evet, bu bayağı sağlam güzel bir item yani. Bayağı sağlam. Zaten ben daha önce denemiştim. Sadece HP absorbeli itemlerle, yani %20, %20 değil de %10 HP ve SP absorbeli, özellikle HP absorbeli itemlerle ve biraz da işte 30 falan civarında 35 kostümden gelen ateş direnciyle bayağı 3. katta odayı böyle toplayınca bayağı dayanabiliyor hesap. Şebnemini falan basınca da. Yani aslında sadece ateş yapmaya da gerek yok. HP absorbe de yapılabilir. Yani onu da size gösteririm olmadı. Böyle düşük bütçeli olanlar için HP absorbeli örümcek zindanının 3. katta nasıl dayanırız diye. Ama tabii ben ateşli dizmek istiyorum. Çünkü ay ışığı olsun başka gün olsun bayağı kase atabiliyorlar. Sıkıntı çıkarabiliyorlar. O yüzden hiç yatmadan sağlam olmak en iyisi. Ama öyle de bayağı yatmadan kesebiliyorsunuz. Bayağı iyi oluyor. Ben de elimden geldiğince hem HP absorbeli hem de ateş dirençli itemler bulmaya özen gösteriyorum. Şöyle kuşağımızı çıkaralım. Bunu da çıkarayım da şöyle güzel dursun. Hatta dolunayımızı giyelim. Taktım zırhımızı. Gayet güzel ve hoş oldu. Kuşağımızı da takalım. Hayırlı uğurlu olsun. HP'miz şu anda kaç oldu? 8800. Petimizi çağırınca 10.300. Yani tabii düşük. Yakutumuz falan yok. Burada HP'miz var ama daha bunlara da bir efsun ayarı çekmemiz lazım. Buraya bir sersemlik getirmek lazım. Bunlara işte 20 eşya istiyorum bu ikisine. Çünkü bu bakır küpeyle gümüş bilezik küpeyi düşük levelde kullanacağız. O yüzden bunlara 20 eşya gelse çok iyi olur. Bunu 5 efsun yaparız. Belki bunu 1000 HP'li satabilirim. Yani muhtemelen satarım çünkü bunlar iyi para ediyor. Bunu da artı 9'a basmaya çalışırız. Umarım bizi çok uğraştırmaz. Yani bu kask falan dursun. Buna belki efsun deneriz. Efsun nesnesi eventine katılıp efsun düşürürsek. Güzel oldu ya şimdilik. Tabii ben bir de abonos küpe de alabilirim. Çünkü alacağım. 45 levellik metinleri keserken çok slot çıktığında bazen zorlanıyor bu hesap. O yüzden ben gidelim buna bir tane daha abonos küpe alayım. Şöyle güzelinden düz 0 bir abonos küpe alayım. 1 won civarı falandı. Bir bakayım ne kadar şu sıralar piyasası. Şöyle geldim arkadaşlar. Dümdüz abonos küpe 1 won. Yani dümdüz dedim, 2 efsunu falan varmış bunun. Ben bir bakayım şuraya. Acaba 5 efsunlar ne kadar? Sonra gelirim. Yani arkadaşlar 5 efsunlar da 1 won 75 M falan çıkıyor. Ben şimdi buradan 2 efsunluyu alırım 1.99 M. Güzel. 2 efsunu da biz atarız. 3. efsunu da ekler takarız. Hayırlı uğurlu olsun abonos küpemizde. Tabi ben biraz abonos küpe efsunlarına bakacağım. Bakalım ne kadara satıyorlar. Piyasası ne? 20 eşyalılar özellikle. 2 kat eşya düşürmelere baktım arkadaşlar. 6 won 7 won civarında. Yani şu an tabi onu almaya boş yere masraf yapmak istemiyorum. Daha öncelikli şeylerimiz var. Şimdi abonos küpemizi de takalım. Buradan da 1650 HP'miz gelecek. Şu anda HP'miz 10.543. Petimizi çağırırsak 12.043. Bir de tabi şurada kastımız petimiz var. Onu çağırırsak da 12.657. Güzel. 12K 13K olduk. Tabi yakutumuzu falan takarsak. Bu arada bakalım kolyemizde 1000 HP var. Bence yeterli. Zaten bileziğimizden 1200 HP alıyoruz. Burada zaten 2000 HP'miz var. O çok iyi. Ayakkabımızda bir 500 HP var. Bakalım buna bir 1000-1500 HP getirebilirsek ve Efsun denemesi yaparız ileride.
Ben şimdi bunu 4 efsun yapmam lazım ama efsun nesnem hiç yok maalesef. 2 tane kutsama kürem var. Bakalım belki bunu 5 efsun yapabilirim. Bunu 5 efsun yapmayı deneyelim. Başka 4 efsun. Bu 5 efsun. Bir bunu 4 efsun yapmayı, 5 efsun yapmayı deneyelim. Bakalım olacak. Umarım tekte geçersin. Sen niye geldin ya? Seni alacağım. Umarım çok uğraştırmazsın. Şöyle attık. Eklenemedi. Bir daha attım. Eklenemedi maalesef. Neyse bunu geri takalım. Bu arada da hava kılıcımız şu anda 181 saldırı değeri veriyor. Abanoz küpeyi takınca 180. Gerçi 2 veriyormuş ama çok değişen bir şey yok. Çünkü bunda güç 12, bunda güç 10, bu da artı 9 olduğu için bayağı iyi güç konusunda. Güzel. Saldırı değerimiz de 590 oluyor. 587'den 590 yükseliyor. Gayet iyi. Tabii KDP'mizi takınca 647 oluyor. Ben bunları depoma kaldırayım. Artık bunları yan çay hesabımda kullanırım. ETP hesaplarımda kullanırım. Düşük level event hesabımızda kullanırız. Bir ara buna da eğer efsun olursa elimizde fazladan belki buna da bir şeyler atmayı deneriz. Çünkü satarken iyi paraya çıkarırız elimizden. Arkadaşlar biraz pazardan şöyle sandık topladım. 1M 1.5M'den falan. Bir buna da 9 tane envanter geliştirmesi aldım. Tüm paramızı harcamış oldum. Şimdi gidelim bol bol para kasmam lazım. Bol bol farm yapalım. Önce şunları açmak istiyorum. Kaç tane istiyor? 4 tane. Bunu açtım. Bir tane daha açabiliyorum. Güzel. Son bir tane kaldı. Buna kaç istiyor? Yine 4 tane istiyorum. 3 tane daha ihtiyacımız var. Bunu kaldıralım buraya. Çünkü ihtiyacımız var. Yerimiz çok daraldı. Bu 4. envanteri de açmak istiyorum en kısa sürede. Farm yaparken gerçekten zorlanıyoruz. Gidelim farm yapalım. Bu arada söyledim mi bilmiyorum ama bu sandıkları da daha sonra açarız. Dursun şimdilik. İhtiyacım yok. İleride ihtiyacım olursa açarım. Böyle ucuzdan bulunca topluyorum. Yoksa çok pahalı. 2M, 2.5M'e doğru yükselebiliyor. O yüzden bulmuşken ucuzdan topladım hemen. Böyle arkadaşlar 3 hesabımla tapınağa geldim. Vadedeki tapınağa. Biraz burada cennetin gözyaşı ve elmas cevheri çıkarmak istiyorum. Baktım fiyatlarına. Cennetin gözyaşı ile elmas ikisi de 13-14M civarında. Biraz burada bakalım cevher farmlayacağım. Bakalım neler elde edeceğiz. En son sonuçları sizinle paylaşırım. Arkadaşlar şöyle biraz farmladım geldim. Toplamda 200, 400, 800, 852 adet cennetin gözyaşı, 374 adet de elmas taşı kastık. Bakalım şimdi cennetin gözyaşı simyacısına geldim. Bunu işleyelim bakalım kaç tanesi geçebilecek. Umarım güzel bir geçim yaparız. O tamam da. Basalım. Güzel. Bir tane aldık. Bunları tek tek mi böyle vereceğiz? Hemen hızlıca ben burayı hızlandırırım. Hızlıca basalım.
Arkadaşlar toplamda 4 tane geçirebildik. Yani 8 tane deneyebiliyorduk. 4 tane geçirdik. Yani yarı yarıya %50 oranla geçirmişiz. Şimdi ben bir gideyim bir de elmas işleyicisi bulayım. Elmas simyacısını da buldum geldim. Verelim bakalım elmas taşlarımızı kaç tanesi geçecek. Bu arada elmas taşı basarken bizden herhangi bir taş istemedi. Ben taşları boşuna açmışım. Neyse. 4 tane cennetin gözyaşı, 2 tane de elmas taşı elmas aldık. 74 tane arttı. Buradan da 52 tane arttı. Yani şu anda 4, 5, 6 tanesi 12, 13 M desek. Yani buradan bir 80 M karımız var. Güzel. Ben şimdi bunları gider pazara eklerim. Şöyle pazarımı kurdum. Elmaslar 13 M 250K. Cennetin gözyaşları da 12 M 250K'dan pazarıma koydum. 2 M'likte bir satışım varmış pazardan, onu da aldım üzerime. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bugünlük de bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Wait for me, I'm not far behind. I know that I can.